Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Slime Rancher oynayacağız. Arkadaşlar bu oyun çok şirin, çok tatlı bir oyun. Steam yaz indirimlerinden aldım ve ben de sizlerle birlikte bu bölümde bir ilk izlenim çekmeye karar verdim. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bu tarz bir dünyamız var ve böyle de slime'larımız var. Bu slime'ları toplayıp arkadaşlar ne yapabiliyoruz? Tabii ki bunlardan farklı kristaller çıkartıp şuradaki bölgeye satıp para kazanabiliyoruz. Sol altta 250 paramız var ve paramız yükseldikçe de arkadaşlar tabii ki alanımızı genişletebiliyoruz. Çok tatlı, çok şirin bir oyun arkadaşlar. Birazdan olaya girdiğimde ne demek istediğimi anlayacaksınız. Evet, şu kristali bir kapalım. Gel lan terbiyesiz. <laughs> Arkadaşlar beğenirseniz belki bir serisini çekebilirim. Ben sizlere sunmadan önce yaklaşık 1-1,5 saat kadar oynadım arkadaşlar. Ve oyunu çok beğendiğimi söyleyebilirim. Bu slime'ları toplayarak bunları besliyoruz ve bunlardan arkadaşlar bizlere farklı kristaller çıkıyor ve onları da paraya çevirip oyunda gelişiyoruz arkadaşlar. Yani kısaca tanımı bu şekilde ve oyunun dünyası da <laughs> görmüş olduğunuz gibi çok şeker bir yapıda arkadaşlar. Şimdi farklı farklı slime'lar var. Öncelikle şu kristalleri bir toplamak istiyorum. Çünkü bunlar para arkadaşlar. Para yerine geçiyor. Civcivler gelin bakayım. Ya civcivleri ne yapacağız gerçi ama neyse tamam, sıkıntı yok ya. Evet, 5 tane 20 tane slime'ımız var. 5 tane de arkadaşlar kristalimiz var. Şu kristalleri ben bir toplayacağım abi öncelikle. Bu arada bu ağaçlardan meyveler düşüyor. Pogo Fruits. Bunları da arkadaşlar tarla yapıp ekebiliyoruz. Bu anlamda güzel. Ha, tamam. Bu arada oyuna yeni başladığım için arkadaşlar şöyle görmüş olduğunuz gibi farklı olaylar bize veriyor. Evet, right mouse. Tamam oğlum, işte çekiyoruz. Anladık. 2 saat bize öyle şekil yapmayın ya. Terbiyesizler. Şimdi biz bir... Oha, dev slime var lan karşıda. Hayvanat gibi. Arkadaşlar şöyle bir olaya gireceğim. Şimdi şu tavuğu bir atabiliriz. Bunlar farklı slime'lar abi. Evet, şuradan da bunların kristallerini alacağım. Biraz öncelikle arkadaşlar şöyle para toplamak istiyorum ben ya. Şunları bir salalım. Şöyle biraz para toplayalım arkadaşlar. Bunları çünkü satıp kendimize farklı bir olay yapacağız. Abicim bir de oha! Lan oğlum bunlar çok tehlikeli. Patlıyor arkadaşlar. Şöyle toparlayacağım. Yapıştır.
From Casey. Evet, bu arada bir tane mektubumuz var arkadaşlar Casey'den. Yalnız ben şu an ona bakamayacağım kardeş. Hoppa, niş. Evet, burada kristaller var. Ben şu kristalleri toplayacağım arkadaşlar çünkü çok deli bir olaya girmemiz. Oha! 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 Ne oluyor lan? Ne oluyor lan? Aa, bir dakika. Bu slime'lardan da alacağım ben. Arkadaşlar şunları bir sallayalım şimdilik. Şöyle ben şu slime'lardan toplayacağım. Bunlar tavukla besleniyor. Yani etçil slime'lar. Bir de bitkiyle beslenenler var. Bu kırmızılar bitkiyle beslenebiliyorlar arkadaşlar. Evet. Aynı zamanda bu slime'ları şey yapabiliyoruz. Slimepedia diye bir şey var arkadaşlar. Bilgilendirici bölümü var. Oradan okuyabiliyoruz. Hangisi ne işe yarıyor, ne yiyor, neyle besleniyor. Evet, şunu bir sallayalım arkadaşlar. Şöyle bir yapacağım. Yapıştır. Şuradan ilerleyeceğim arkadaşlar. Farklı dünyaları da keşfedebiliyoruz. Bu anlamda gayet güzel olmuş. Şimdi Tabby Slime'dan iki tane var. Biz bunları abicim şeyle beslersek bunlar bize güzel kristal kazandırabilir. Bakalım abi. Evet. Tamam kardeş. Ha, bu şekilde yapıyoruz. Tamam, atabiliyoruz böyle. Burada hazır arkadaşlar. Bir tane kafesimiz var. Ben şöyle şunları bir sallayacağım. Yapıştır. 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 Bunlar havuçla besleniyor. Şöyle yaparsak ben şunları bir satayım öncelikle. Evet, burada da bizim evimiz var taklacılar. Çok şirin bir oyun ya. <laughs> Evet. Ver gazı, ver gazı. Şimdi şunları da satıyorum arkadaşlar. Oo, 746 paramız var. Yalnız bunları şöyle şey yapmamız lazım. Yüksek duvarla çevirmemiz lazım arkadaşlar ki zıplayıp kaçmasınlar. Şimdi ben bunlara şey yapacağım. Yalnız buraya bir tane garden 250 alalım kardeş. Alabiliyor muyuz? Dur bakayım bir. Aldık, tamam. Şöyle yapsak. Arkadaşlar burayı tarlaya çevirmemiz için toprağını değiştirmemiz lazım. O yüzden biraz daha paraya ihtiyacımız olacak. Şimdi bu tabi slime'ları ben buraya bırakamam. O yüzden şuradan da görmüş olduğunuz gibi silahlarımızı geliştirebiliyoruz. Gerçi birçoğunuz zaten oyunun videolarını izlemişsinizdir diye tahmin ediyorum. Hatta bizim Sinan da çekiyordu bu oyunun serisini. Ancak arkadaşlar ben henüz yeni başladım. Tabi bilmediğim birçok şey var. Bana bu konuda destek çıkarsanız sevinirim arkadaşlar. Yani en azından beğenirseniz biz serisini yapacağız. Ancak sizin yorumlarınıza göre ilerleyebilirim taklitçiler. Dediğim gibi şu an bir ilk izlenim olarak çekiyorum bu videoyu.
Beğenirseniz de serisini çekmeye çalışırım. Benim açıkçası çok hoşuma gitti bu oyun. Oğlum dur bir dakika dur. Allah cezanı vermesin ya. Dur bakayım bir. Oha, burası nereye gidiyor lan? Bu ne oğlum? Arkadaşlar yeni bir yer mi keşfediyoruz? Niş. Evet. Tabii slime. Slime gel buraya. Şşt, alo. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Tamam, tavukları da alalım arkadaşlar. Tamam. Abi. Chicago ne ya? Gözünü seveyim, bunu bırak. Tamam. Sen gel buraya. Senden toplayacağız biraz birader. Yapacak bir şey yok. Hoppa diş. Gel buraya terbiyesiz. Gel lan buraya. Pink slime'ları atalım. Henüz onlarla işimiz bitti arkadaşlar. Bu ne oğlum? Tehlike rock slime. İlginç. Bir de bunların patlayanları var arkadaşlar. Oha. Ne iş? Oğlum ölümcül slime'lar mı yaşıyor lan burada? Dur bakayım bir. Abi. Arkadaşlar oyunun dünyası çok güzel ya. O lan bir dakika dur. Buraları keşfedebiliyoruz arkadaşlar. Evet, anahtar kazanmamız lazım. Yani bunlar ileriki seviyelerde olacak şeyler. O yüzden ben hemen şimdi buralara zıplamayacağım. Öncelikle kendi yerimi geliştireceğim arkadaşlar biraz. Bizim bir tane tarlaya ihtiyacımız var. O tarlayla birlikte şu kırmızı slime'lardan arkadaşlar besleyip şey yapacağız. Oha, dev slime var lan burada. Hayvanat gibi, görüyor musunuz? Ağzını açmış. Sen ne yiyorsun abi? Bundan yer misin? Yemiyorsun tabii. Bu herhalde etle besleniyor arkadaşlar. Şunları bir alacağım. Gel bakayım sen buraya. Tabii slime. Oğlum çekil şuradan. Lan şunu bir al. Tamam, süper. Burası ne abi? I had a great victory like this here one alone. Neyse tamam abi. Okey. Şunu bir aldık. Arkadaşlar. Benim biraz havuç falan da bulmam lazım abi. Gerçi Pogo Fruit şeyler yiyor değil mi? Nar mı lan bu? Pogo Fruit ne abi? Abi şuradan şunu kaparım. Şuradan şunu kaparım. Şuradan şunu kaparım. Yapıştır. Hoppa gel buraya. Gel buraya, sen bana lazımsın. Sen bana lazımsın. Gel bakayım buraya. Yapıştır. Arkadaşlar. Olaya gireceğiz. Hadi bakalım. Bunlar patlayan slime galiba.
Bu arada arkadaşlar gece gündüz döngüsü de var. Yani geceleri tehlikeli slime'lar çıkabiliyor. Yapıştır. Abicim şunu bir al. Oha. Şunu da bir al. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bunlar gece çıkıyor. Rocky Slime'dan şimdilik bırakalım. Bunları alalım abi. Yapıştır. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Softly glowing. Starlight. Evet. Şunları bir kapacağım arkadaşlar hemen. Oo evet, havuç buldum. Harika. Havuç çekebiliriz. Şimdi bizim kaç tane? 20 tane de şeyimiz var arkadaşlar. Kristalimiz var. Olaya gireceğiz. Hadi bakalım. Yapıştır. Arkadaşlar oyun çok keyifli be. Yapıştır. Evet. Ver kızı. 446. Güzel. Şimdi şuradan hemen ben bir şöyle bir olay yapayım arkadaşlar. Evet. Bu şekilde farklı şeyler de yapabiliyoruz. Evet, burayı güzel bir olay yaptık. Oğlum bir saniye dur. Ha, ben şeyi almayı unuttum ya. Bir dakika lan. Arkadaşlar bir yerden benim havuç bulmam lazım. Havuçlar oradaydı değil mi? Yalnız ben bu gecenin köründe nasıl ilerleyeceğim bilmiyorum abi. Neyse gidelim, şu yakınlardaydı. Hemen oradan kapıp geleceğim arkadaşlar. Evet. Ver lan havucumu bana. Havucumu ver bana. Terbiyesiz. Şuradan hazır bunlar çıkmışken kapalım diyecektim ama boş yerimiz yok. Tamam. Boş yerimiz yok arkadaşlar. Ben şimdi bu bir tane havuçla şuraya bir tane tarla yapacağım. Evet, bunlar ikinci duvarı çektik. Abi tamam, buradan çok güzel bir şekilde bu elemanları besleyebiliriz. Tavukçuk sen gel buraya bakayım. Şimdi benim burayı da satın almam lazım. Buraya da bir tane kafes yapalım. 250 puan lazım arkadaşlar. Ki şu slime'ları alalım yani. Dur bakayım. Oha, içine bir dakika oğlum sen gel buraya. Tamam gel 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 gel. Yapıştır. Şimdi bizim bu tepesini falan şey yapmamız lazım. Bu arada arkadaşlar The Music Box plays a shouting falan filan. Ha, bunlar müziklerde falan arkadaşlar. Yani müzik eklediğim zaman bunlar daha iyi gelişebiliyorlarmış. Tamam kardeş. Büyüyor değil mi bu? Sıkıntı yok. Tamam, bunlar büyüsün. Ben şimdi bir uyuyacağım arkadaşlar. Hemen şöyle evimize geçelim. Güzel bir oyun ya. Keyifli. Star Mail. Casey'den bir mailimiz var. Hi be ya. <laughs> Evet. Nice İngilizce. What's it like to sleep for a whole year? Tamam ya, anlamıyoruz ne de olsa. Biz şöyle gündüz yapalım arkadaşlar. Ve olayımıza devam edelim.
Şuradan arkadaşlar şunları alacağım. Şimdi biz bunları beslediğimiz zaman ki bizim bu şeyler çıkmış. Bir dakika şöyle yapacağım. Öncelikle şunları boşa harcamayalım. Şöyle attım arkadaşlar bunu. Şimdi ben bu slime'ları besledikçe arkadaşlar bunlar bize kristal verecekler. Ve bu kristallerden tabii ki para kazanabileceğiz. Bu da güzel bir olay olacak. Tamam mı kardeş? Şimdi arkadaşlar yapıştırın, yapıştırın. Yiyin oğlum. Yiyin lan. Şöyle yiyin bakayım. Hadi. Bu arada ben tepeyi falan da kapatmam lazım ha. Sıkıntı büyük. Evet. Yiyin bakalım. Oha oha. Oha, öküz gibi zıplamayın oğlum. Öküz gibi zıplamayın lan. Evet arkadaşlar. Tamam. Şunları bir toparlayacağım ben şimdi. Oo, mis gibi, mis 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 mis. Görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar kristallerimizi topluyoruz. Ki bu da güzel bir olay. Hemen şöyle satacağım arkadaşlar bunları. Yapıştır. Yapıştır. 286. Sen gel bakalım buraya. Sen de şöyle yapıştır. Şimdi arkadaşlar benim bir tane daha yer açmam gerekiyor. İşte ne yapıyorsun ya? Oha. Oğlum tavuğu niye yiyorsun manyak herif? Bu arada arkadaşlar bunlar acıktıkları zaman tavuk da yiyebiliyorlar. Normalde otçul slime'lar bunlar ama çok acıkırlarsa tavuğun da canını okuyabiliyorlar. Şöyle yaptım. Tamam, 326. Benim buradan farklı bir yer açmam gerekiyor. Öncelikle hemen şöyle yapalım. 250'ye açabiliyoruz. Şu tabileri sallayacağım arkadaşlar buraya. Bunlar da bize tavuk verdiğimiz zaman farklı kristaller veriyorlar. Besleyelim abi bunları. Güzel. Şunlar da gece slime'ları. Onlar için de farklı bir yer yapacağım arkadaşlar. Tamam. Growing. Evet. Büyüyor mu kardeş? Evet. Diğer slime'lara bir bakalım. Yapıştır. Evet. Bunlar daha çok para veriyor arkadaşlar. Tabi plort. Şöyle alalım bunları. Bir satalım bakalım ne kadarmış. 76 paramız var bu arada. Evet, 148. Bunlar daha çok para veriyor arkadaşlar. Zaten burada da görüyorsunuz. En ucuz bizim normal kırmızı slime'lardan çıkardığımız şeyler arkadaşlar. Plort Market. Evet, Garden, Silo.
Silo falan da yapabiliyoruz. Güzel. Yalnız bunlar buradan çıkacak ha. Oğlum şşt, alo. Yüksek duvar yapmam lazım. 350 paraya ihtiyacım var. Yalnız bende olan 148 arkadaşlar. O yüzden biraz şöyle kristal toplayalım. Şunlardan da ekeriz gerçi ama en son alırım onu. Yer işgal etsin istemiyorum arkadaşlar şu an için. Oha. Oha. Arkadaşlar. Ya sen bir git. Tamam. Sen bir kaybol kardeş. Arkadaşlar bizim para bulmamız lazım. Ne diyor? Largo slimes are large slime. Hybrid. Tamam. Largo slime. Oh my largo. Arkadaşlar şurada tavuklar var. Lan oğlum birbirinizi mi yiyorsunuz manyak herifler? Neredesin lan sen? Şşt, gel buraya gel buraya. Oha. Oha. Arkadaşlar tehlikeli slime'lar. Tehlikeli slime'lar. Sen bir git. Yapışma oğlum suratıma, bir git lan terbiyesiz. Arkadaşlar çok zevkli bir oyun ya. Yani böyle şirin, şeker tadında bir oyun. Gerçi henüz tamamlanmış bir oyun değil. Henüz farklı şeyler de ekleniyor arkadaşlar. Şunları bir atalım. Gel bakayım sen buraya. Bu ne lan? Oha. Bu daha mı şey arkadaşlar? Horoz. Ha, bir dakika lan. Bu tavukları, horozları biz çoğaltabiliriz o zaman. Aa, bir dakika dur, suratıma patlama. Eşek herif. Dur. Arkadaşlar. Şimdilik bunları bırakacağım. Şunu alacağım abi. Ben şimdi var ya. Tamam, aklıma çok güzel bir fikir geldi arkadaşlar. Biz bunları çiftleştirirsek muhtemelen, yani şimdi mantık olarak ilerliyorum. Onu hiç yapmadım, denemedim. Belki şey olabilir arkadaşlar. İşte tavuk falan, civcivler çıkar. Ondan sonra onlar büyür, tavuk olur bilmem ne. Tabii diğer tabii slime'ların da yiyecekleri çıkar. Yani bu tarz bir olay yapabiliriz arkadaşlar. Evet, konuşurken taklaya geldim. Hadi bakalım. <laughs> Şunları ben bir satayım. Şöyle yapacağım. Buradan salladım kardeş. 258. Şimdi bizim bir yer açmamız için ne kadar lazımdı? Şuraya bir tane yer açabilirsek çok güzel olur. 250. Tamam, aç kardeş. Şimdi ben şöyle şunu salladım. Oha. Oha, sen nasıl zıpladın ya? Abicim manyak mısınız nesiniz?
Evet. You built a garden. Tamam abi, yaptık ya, gözünü seveyim. Arkadaşlar bu arada buranın şeyi bitti, yenileyeceğiz orayı galiba. Evet, civcivler çıkarsa teorim gerçekleşmiş olacak arkadaşlar. Tabi bunlara benim yiyecek falan mı atmam lazım? Yalnız bunlar var ya, aç aç nasıl bakıyorlar ha. <laughs> Oyun çok güzel ya. Arkadaşlar şimdilik ilk bölümün sonuna gelelim. Beğenirseniz bir serisini çekerim. Ancak ilk izlenim olarak oyun gayet güzel görünüyor. Kesinlikle oynamanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Evet, şimdilik benden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Oyunsuz kalmayın.